Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk YouTube videom, o yüzden biraz heyecanlıyım. Tarif verirken yanlış bir şey söylersem kusura bakmayın. Uzun zamandır Instagram üzerinden satış yapıyorum. Sayfamın adı Çiçek Dünyası. Bakmak isteyen olursa Instagram adresini açıklamaya bırakacağım. Bugün sizlerle birlikte saksı sarmaşık ürünümüzü öreceğiz. Şöyle yakından da göstereyim size. Gerçekten çok tatlı ve çok kolay bir ürün. Bir günde bile örebilirsiniz. Alt tarafında ikili trabzan şeklinde yapacağız. Sihirli halkayla başlayacağız. Sihirli halkayı yapmayı bilmeyenler için önce başka videolardan bakarak öğrenmelerini tavsiye ederim. Çünkü onu detaylıca anlatmayacağım. Üst kısma geçtiğimizde sadece sık iğne ile çalışacağız. Şu kısmında bir tek ikili trabzan yapacağız tekrardan. Şuralar zaten zincirlerden oluşuyor. Sarmaşık ve içindeki toprağı da ikinci partta göstereceğim. O zaman ipleriniz ve tığlarınız hazırsa başlayalım. Sihirli halka yaparak başlayacağım. Fakat burada şöyle bir farklılık var. Sihirli halka yaptıktan sonra, yani bir zincir çekip sabitledikten sonra halkayı ayrıyetten 3 tane zincir çekiyoruz. Ve içerisine 10 tane ikili trabzan yapıyoruz. Yani ikili trabzan yaparak halkayı oluşturuyoruz. Şimdi 10 tane ikili trabzan yaptık. Fakat bunu çekmeden önce şu bilgiyi vereyim. Burada 3 tane zincir çekmiştik ya. Bu 3 zincir, biz her üst sıraya geçerken bu 3 zinciri çekeceğiz. Fakat bu 3 zincir bizim bir tane ikili trabzanımızın yerine geçecek. Yani şu anda sihirli halkamızın içinde 11 tane ikili trabzan var gözüyle bakıyoruz. Ve her üst sıraya geçtiğimizde dediğim gibi 3 tane zincir çekip geçeceğiz ve onu da yine bir tane ikili trabzan olarak sayacağız. Şimdi yaparken daha rahat anlayacaksınız. Şimdi bunu birleştirirken 3. zincirin tepesine batacağız. 1, 2, 3. Bu üçüncü zincir ilk tepesine batarken biraz zorlanabilirsiniz. Çok normal. Çünkü biraz sıkı olacağı için batıp çıkaracağız ve kaydıracağız. Daha sonrasında hemen yanındaki boşluğa, bakın şuraya, hemen o yanındakine batıp kaydıracağız yine. Ve 3 zincir çekeceğiz. Şimdi şu aralardaki boşluklara çalışacağız. Yani şu ilmek başlarına, buralara değil, aralarda oluşan, şöyle detaylı göstereyim. Şu aralarda oluşan boşluklara çalışacağız.
Şimdi dediğim gibi 3 tane zincir bizim her zaman bir tane ikili trabzanımızın yerine geçiyor. Biz şimdi bu ilmek sayısını arttırmak için ve yuvarlağı büyütmek için her boşluğa 2 tane ikili trabzan yapacağız. Buraya batıyoruz ve ikili trabzan yapıyoruz. Ve bu boşluğun içerisinde zincirle birlikte bizim 2 tane ikili trabzanımız olmuş oluyor. Yan tarafa, yan boşluğa geçip 2 tane ikili trabzan. Bütün boşluklara bakın, bir daha söylüyorum. Şuradaki boşluklara, yani şuralara değil, boşluklara 2 tane ikili trabzan yapıyoruz sıra sonuna kadar. Şimdi sıra sonuna kadar yaptık, birleştirdik ve 3 zincir çektik. Şöyle ki ilk boşluğun içerisine batmadan ilerleyemediğimiz için şöyle olacak. Aynı yere tekrardan yine ikili trabzan yapacağım. Burada 2 tane ikili trabzan olmuş olacak. Yan tarafına geleceğim. Bir tane ikili trabzan yapacağım. Yan boşluğa geleceğim. Bu sefer 2 tane ikili trabzan yapacağım. Yani diğer sihirli halkalardaki gibi, yani sık iğne yaparak büyüttüğümüz sihirli halkalardaki gibi tek çift olarak gitme imkanımız yok 3 zincir çektiğimiz için. O yüzden çift tek, çift tek olarak gideceğiz. En son çift yapmıştım. Bu boşluğa batıp bir tane, yanındaki boşluğa 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Şimdi az önce dediğim gibi ilk boşluğa batmadan başlayamadığım için yine buraya ikili trabzan yapıyorum. Yandakine bir tane yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir tane yapıyorum. Ve yandaki boşluğa iki tane yapıyorum. Yani iki tek bir çift olarak gideceğim aslında. Sadece bu başta 3 tane zincir çektiğimiz için çift, tek, tek, çift. Yani iki tek bir çift olarak olmuyor sıralaması. Çift, tek, tek, çift. Bu şekilde oluyor. Sıra sonuna kadar yine böyle gidelim. Bu bizim son sıramız olacak. Son sırayı da yaptık, bitirdik. Yani şu kısmı komple bitirmiş olduk. Artık bu kısma geçeceğiz. Şimdi bu kısma geçmek için Bu noktada eğer kafam karışır derseniz ilmek belirleyici kullanabilirsiniz. Kaydırdıktan sonra bir zincir çekiyoruz ve sadece şimdi şu ilmeklere çalışacağız. Yani şu boşluklara değil, ilmeklere çalışacağız bu sefer. Sadece ilmeklerin bu öndeki de olmak üzere arka taraflarına batacağız ve sık iğne yapacağız. Burada ilk başladığımız noktayı hatırlamak için ilmek belirleyici takalım. Sadece dediğim gibi arka kısımlarına. Ya şöyle yakından gösterirsem odaklarsa şu arka kısmına batıp sık iğne yapacağız. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapacağız. Sadece arka kısımlarına. Son ilmeğin de sadece arka kısmına yapıp bitiriyorum. Ya şöyle bir görüntü oluyor bakın. Saksının alt tarafında böyle bir görüntü olması gerekiyor. Şimdi ilmek belirleyiciyi taktığımız yere şöyle batıp kaydırıyoruz. Sonra bir zincir çekiyoruz ve yine oraya, yani şuraya değil, yine o kaydırdığımız yere bir tane trabzan yapıp, pardon, sık iğne yapıp tekrardan ilmek belirleyiciyi aynı yere takıyoruz. Şimdi ikinci sırada bu sefer ikisini de alıyoruz. Yani sadece arkasına ya da sadece önüne değil, ikisini de alıp sık iğne yapıyoruz bütün sıra boyunca. Bu şekilde iki sıra yapacağız. Yani bunu bitireceğim, ben sonuna kadar getireceğim. Sonra bir sıra daha öyle öreceğim. İki sıra böyle iki tarafı da alarak öreceğim. Evet, dediğim gibi iki sıra boyunca ördüm. Şöyle göstereyim. Şurası sadece arka kısma batarak ördüğümüz yer. Bu iki sırada şöyle iki kanadı da alarak ördüğümüz yer. Şimdi dördüncü sırada ne yapacağız? Dördüncü sırada kaydırmıştım, buradan bir zincir çekiyorum. Ve bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrardan ilmek belirleyiciyi takıyorum. Dördüncü sırada 7 tek bir çift yapacağız. Yani birinciyi yaptık. İkinci sık iğne, üçüncü sık iğne, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci. Yedinciyi de yaptıktan sonra yandakine aynı yere iki tane sık iğne yapıyoruz. Daha sonra tekrardan 7 tek, 3, 4, 5, 6, 7 ve buraya çift. 7 tek bir çift şeklinde yine sıra sonuna kadar gelelim. Böyle 7 tek bir çift şeklinde gittiğimiz zaman en son 5 tane ilmeğimiz kalıyor. Yani en son çift yaptıktan sonra geriye 5 tane ilmek kalıyor. Burada sakın kuşkuya düşmeyin, acaba yanlış mı yaptım diye. Hayır, 5 tane kalması gerekiyor burada. 5 taneyi de yine normal ördükten sonra ilmek belirleyiciyi koyduğumuz yerden devam edelim. Beşinciyi de yaptıktan sonra ilmek belirleyiciyi çıkarıp baştakine kaydırıp bir zincir çekip sık iğne yapıp tekrardan ilmek belirleyiciyi takalım. Şimdi hiçbir şekilde arttırma ya da eksiltme yapmadan hepsine bir tane batıp yükselteceğiz bu sırayı. Nereye kadar? Bu sayılar, yani şu en baştan göstereyim. Şu en alttan başladığımızda 12 sayısı olana kadar. Hatta burayı da açalım şöyle sayalım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 olmuş hatta. 13 olana kadar, yani şu en alttaki sıradan dediğim gibi sayacağız. 13 olana kadar hepsine batarak ilerleyeceğiz. Hiçbir şekilde dediğim gibi arttırma, eksiltme yapmıyorsunuz. Hepsine birer defa batıp bir üst sıraya geçiyorsunuz. Evet, 13. sıraya kadar ördük saksımızı. Şimdi bir daha sayalım ne olur ne olmaz diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi buraya kadar ördükten sonra şu kısmı yapacağız. Bu kısmı yapmak için 3 zincir çekiyoruz. 1, pardon ben bir tane çekmişim zaten. 2, 3. 3 tane zincir çektikten sonra saksıyı döndürüyoruz. Bakın böyleydi. Bu tarafa doğru döndürüyoruz. Ve yine arka kısımlarına sadece çalışacağız. Şöyle netleyelim.
Sadece arka kısımlarına, bu kısımlara, yani sadece şuraya çalışacağız. İkili trabzan yapacağız. Bu 3 zincir çektiğimiz yere de batıyoruz. Biraz zor olacak batması. Evet, battım. Ve ikili trabzan yapıyoruz. Yine böyle sıra sonuna kadar yapacağız bunu. Arka kısımlara batarak. Sıra sonuna kadar yine böyle yapalım. Sonuncusuna geldik. Sonuncusunu da arka tarafına ikili trabzan yapıp birleştirip kapatacağız. Şimdi bu ilk yaptığımız ikili trabzanın tepesine batıyoruz. Şu bir daha göstereyim. Şu ilk yaptığımız trabzanın tepesine batıyoruz ve ipi kaydırıp bir tane zincir çekip kesiyoruz. Şöyle. Bunları da dışa doğru kıvıralım. Ve saksımız hazır. Şimdi bunun içine bir de elyaf gireceği için bu daha geniş duracak. Yani bunun birazcık böyle dar durduğuna bakmayın. İçerisine elyaf girdiği zaman daha geniş, tıpkı böyle duracak. Fakat bu kadar geniş istemiyorum derseniz de alt kısmına elyafı doldurmadan önce şu iç tabanına, alt kısmına burası büyüklüğünde bir karton kesip koyabilirsiniz. O zaman çok fazla genişlemez ve o kartonun üzerine elyaf koyduğunuz için alt kısmı yine bu şekilde kalır. Sadece buralar bir tık genişler. Ama koymazsanız aynı böyle bu şekilde hepsi genişler. İlk partımız bu kadardı. İkinci partta ne yapacağız? İkinci partta toprağını dikeceğiz. Sarmaşıkları dikip birleştirip zincirleri de ekleyip, yani şuradaki zincirleri de ekleyip tamamen bitireceğiz. Yaptıysanız, yapabildiyseniz hepinizin eline sağlık. Hepinize kolay gelsin diliyorum. İkinci partta görüşmek üzere. Hoşça kalın.